Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuşbaşılı yoğurt çorbası yapacağım iftarlık. İlk etapta bir buçuk litre kaynayan kaynamış su, yarısı et suyu, yarısı normal su, bir kase haşlanmış nohut, bir kase pirinç. Nohutla pirinci bir müddet kaynatıyoruz. Çorbamızın terbiyesi için bir yemek kaşığı buğday unu, yarım litre yoğurt, bir yumurtanın sarısı, yarım limon, yarım limonu da sıkacağız içine. Şimdi yoğurdumuzu ve unumuzu, yumurtayı iyice yedireceğiz birbirine. Çorbamızın terbiyesi de hazır. İlk etapta çorbadan biraz su alıp yoğurdumuza ilave ediyoruz. Çünkü yoğurdumuzu direkt ilave etmiyoruz çorbaya. Keser yoksa. Tuzunu da en son ilave ediyoruz. Çünkü o da kestiriyor. Püf noktaları bunlar. Kaynayana kadar karıştırıyoruz ki kesmesin. Çorbamız da kaynadı. bir iki dakika bu şekil kaynatacağız terbiyesiyle birlikte. Şimdi üzerinin sosunu hazırlayacağım. Sosu için bir çay bardağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir orta boy, boy soğanı rendeledim. Soğanımız pembeleşti. Şimdi iki yüz elli gram kuşbaşı etimizi koyduk. Ee, önceden haşlamıştım, söylemiştim zaten. Suyunu da çorbaya ilave etmiştik. Bir yemek kaşığı nane ilave edeceğiz. Bu üzerinin sosu olacak. Ee, alacağıma yakında tereyağı ilave edeceğim. Bir yemek kaşığı kadar.
Bir yemek kaşığı kadar tereyağını da ilave ettik. O erini, eriyene kadar da döndüreceğiz bunu. Sosumuz hazır. Çorbamız hala kaynıyor. Çok harika gözüküyor arkadaşlar. Kapattıktan sonra tuzunu ilave edeceğiz arkadaşlar. Çorbamız servise hazır. Şöyle bir göstereyim size. İşte arkadaşlar çorbamız harika gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Hayırlı iftarlar.